İstanbul Esenler'de tekstil sektöründe faaliyet gösteren M S A Tekstil firmasını ziyaret ediyoruz. M S A Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Yılmaz'ı tanıyor ve firmanın çalışma alanlarını öğreniyoruz.
Şimdi şöyle, mesela daha önce biz Yılmaz Konfeksiyon olarak devam ediyoruz. Bu mesleğe yaklaşık bu Ocak ayından beri mesleği olarak devam ediyoruz.
dokuz on aydır yani.
dokuz on aydır.
Evet.
Ama bu meslek hayatımda tam doksanda başladım. bin dokuz yüz doksandan beri bu tekstil işindeyim.
Mustafa Yılmaz kendi alanında bir markadır diyebilir miyiz? Herkes tanır mı Mustafa Yılmaz'ı genelde?
Ee, genelde bizim yani bu tekstil çevresinden çoğu bizi bilir. Evet. Çünkü iki binden beri yani biz bu işi yapıyoruz. Yani e, çoğu firmalar bizi bilir mesela.
Peki bunu neye bağlıyorsunuz?
Yani verdiğimiz kaliteden dolayı ya esnaflığımızdan, dürüstlüğümüzden. E, çünkü adam biliyor ki mesela bize iş verdiği zaman işini temiz, düzgün bir şekilde alacak. E şimdi e, bize güvenmezse o işi niye versin bize? Çünkü sonuçta biz ihracat çalışıyoruz. E, ufak bir işi bulsan dünya kadar maliyet. Hem bize sıkıntı olacak hem onlara sıkıntı olacak. E, ondan dolayı biz de işimizi genellikle titiz ediyoruz ki bir gün geç olsun ama temiz olsun.
M S A Tekstil için olmazsa olmaz, özellikle Mustafa Yılmaz için kalite ve müşteri memnuniyeti olmazsa olmaz.
Bizim için olmazsa olmaz, evet.
Evet.
Bizim için o çok önemli. Ee, her zaman şuna takip ettim, yani şuna dikkat etmişimdir. Tutamayacağım sözü vermemişimdir. Ya da yapamayacağım bir malı almamışımdır. Misal bir mal gel, ben gözüm kesmedi, abi ben bu malı dikemem. Çünkü benim kadro buna yeterli değil. Hem termin olarak yetiştiremem, hem de sana makinem yeterli değil, kadrom yeterli değil.
Makinem yeterli değil, kadrom yeterli değil.
Yani e, sıkıntı yaşarız.
E, işte sizin gibi e, insanlar kolay yetişmediği için de sahip çıkmaları lazım.
Ya şimdi tabii ki yani e, hani atölye kurmak bir şey değil. Kurarsın.
Tabii, tabii, tabii.
Bir miktar paran varsa kurarsın.
Kurarsın.
Gider makine alırsın, yer tutarsın, he, yaparsın.
Çalışır ödersin.
Ama önemli olan e, işten anlayabilmek.
Tabii.
Bu aldığın işi nasıl dikeceksin? Nasıl bitireceksin? Ya da e, temiz, güzel bir şekilde o malı teslim edebilmen lazım. Yoksa atölyeyi açarsın. E adam mesela e, tarlasını satıyor, geliyor burada e, bakıyor işte tekstil, ha, ya iyi, iyi iş yapıyor. Dışarıda öyle görünüyor. Adam diyor ki ben bir tekstil açayım ki bunu örneklerini de gördük. E adam geliyor mesela tekstil atölyesi açıyor. Güzel de bir yer kuruyor. E ama iş yapamıyor. Ya da fasondan anlamıyor. Misal geliyor, ben diyorum ki işte bunu bu fiyattan aşağı dikemem. Yani on liradan aşağı dikemem, örnek vereyim. E adam ya abi ben diyor yedi liraya dikerim.
E, bilmiyor çünkü. Hesap kitap bilmiyor. Yani bu işin ne kadar şey olacağını bilmiyor. E, e, ne oluyor? Hem kendini batırıyor hem bizi batırıyor.
E, hedeflediğiniz bir şeyler var mı? Mesela ileriki süreçte neler yapmayı?
Ya tabii ki hedef e,
Mesela kendi markanızı üretim yapmak size cazip geliyor mu?
ya geliyor tabii. E, Bunu çok düşünüyoruz. E, hani biz niye kendi markamızı yapmayalım? Çünkü sonuçta biz bu işi anlıyoruz, yapıyoruz. Yani her şeyi dikiyoruz ama bizim öyle bir çevremiz olmadı. Yani e, öyle bir talep olmadı. Yani bizim onun e, alt hazırlığımız yok. Ondan dolayı yapamıyoruz. Yani yoksa hani bir elimizden tutsa desek yani gel işte hani e, bana şu beraber şu malı yapalım.
Beraber yapalım.
Hani e, modeli ben getireyim siz dikin. Öyle bir şey olsa mesela bir başlangıç olur, beraber yapılabilir.
Evet. Beraber.